Bugün kendisiyle görüşeceğiz. Ee, eğer e, anlaşabilirsek Galatasaray'ın e, yeni teknik direktörü olarak görev almasını istiyorum. Görüşeceğiz. Şimdi çünkü dün konuştuk, telefonla konuştuk. Ee, bugün öğlenden sonra toplanacağız. Mustafa Denizli Galatasaray'ın tarihine geçmiş, Galatasaray'a mal olmuş, Galatasaray'da yetişmiş çok kıymetli bir teknik direktör. Yani mümkün mü bir yönetim kurulundan birisinin yani hangi maksatla bunu söyleyebilir? Böyle bir şey yok yani. Bunu nereden çıktı, nerede, kim uydurdu bilmiyorum. Ee, Sayın Denizli ile ilgili yani e, bu dediğiniz manada e, ben benim bulunduğum yönetim kurulunda, benim bulunduğum kulübün içinde hiç kimse böyle bir şey demiş değil.
Bu konuda içeriden ya da dışarıdan sizi yıpratmak isteyenler mi var acaba başkanım? Şimdi iki üç gündür.
Olabilir. Ona, onun hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Başınız
Gelecek hocayla.
Konuşma uzun vadeli mi olur?
Daha görüşmedik yani, bir araya gelelim mi? Yani o iki tarafın e,
Yok ya, herhangi bir hoca olursa ne kadar anlaşmayı düşünüyorsunuz başkanım? Görev süresiniz boyunca mı anlaşmayı düşünüyorsunuz?
valla şimdi bu, tabii hocanın da buradaki görüşü önemli. Dolayısıyla şu anda bir görüş beyan etmek yanlış olur.